Bir dikili ağacımız olsun değil mi? Bu bizim ağacımız olacak. Bunu zeytinlerle beraber toplayacağız sonra.
Söz mü hocam?
Olunca. Tamam mı? Aferin.
Muratpaşa Gençlik Merkezi olarak Türkiye'de ve bakanlığımızda bir ilk olarak Özel Gençler Eğitim Merkezimizi kurduk. Gençlik Merkezimizin özel eğitim katında duyu bütünleme, kondisyon salonu, hareket eğitimi, ritim, müzik ve el sanatları olmak üzere özel gençlerimizi birçok alanda buluşturuyoruz. Buradaki asıl amacımız özel gençlerimizi sosyal hayata biraz daha fazla hazırlayabilmek ve onları toplumun içerisine koyarak kendimiz gibi farklılaştırmadan ve ötekileştirmeden hayatlarına devam etmesini sağlamak için buradayız. Hatta bunun için bugün Cumhuriyetimizin 100. yılı kapsamında 100. yılda Özel Gençler 100 Adım 100 Ağaç projesi gerçekleştirdik. Üst seviyede bir katılım vardı ve bu bizi gerçekten mutlu etti. Hatta şöyle söyleyebilirim, bazı velilerimizin ilk defa ağaç diktiğini ve çocuklarıyla birlikte bir ağacının olduğunu bile o mutluluğu görmek bizlere yetti. Görüyorsunuz ki resim sergimiz de bugün var. Özel gençlerimizle her zaman, her alanda, her yerde onları kesinlikle ötekileştirmeden kendi hayatımızın içine alarak bu yarışa devam etmeyi düşünüyoruz.
Akşama sabah. <laughs> Sabah akşama her an olabilir. Olur mu? Zeytinlerini beraber toplayacağız ve birlikte yiyeceğiz daha sonra kahvaltıda. Olur.
Çok güzel buldum. İnanılmaz coşkuluydu. Ve hayatımızda ilk defa ağaç diktik. Barış hayatında ilk defa ağaç dikti ve bu bizim için çok gurur vericiydi. Çok sevinçliydik, çok mutluyduk. Her şey için çok teşekkür ediyoruz.